<laughs>
Bu ne abi? <laughs> Bu ne abi?
Şuraya sünger olsa daha iyi olacak ama.
Dur, bakacağım. Ha buldum, bir şey buldum, bir şey buldum, dur. Şu süngeri almam lazım. Ocağımız var mı?
Aa, bilmem. Abi ne yapacaksın? <laughs> Küllerinden yeniden mi doğuracaksın? O bak bizi Patrick'te oluyor. Patrick'leri böyle deniz yıldızlarını kesince. Atakan!
Ne? Hayır, öleceğim.
<laughs>
Allah'ım bana yol göster. Hayatımı kurtardın.
Sana minnetlerim.
Aa hayır, öleceğim.
Oo! <laughs> Yalnız zıplamaktan başka bir şey yapamadım ha.
<laughs> Dur.
Şuna bak. <laughs>
Osman bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? O kendi kendine mi şey yapıyor?
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Süper bir şey deneyeceğim. Eğer olursa süper bir şey olacak.
Book mu yapmaya çalışıyorsun?
Ya abi bitecek, söndü. <laughs>
<laughs>
Bekle. Yapacağım. <laughs>
Alacak mısın o an?
Evet.
Yanımızda biri var sanki.
Korkuyorum. <laughs> Yabancı biri.
<laughs> Çok yabancı biri.
<laughs> Abi sağ yabancı marka lazım.
Abi bu burada kalsın ya.
Osman! Oha koş! Ma bir dakika dur.
Neredesin lan?
Gelme gelme, sakın gelme. Gelme gel, dur. Olduğun yerde dur. Osman gelme.
Gelmiyorum.
Osman lütfen lütfen. TP'mi kabul et. TP'mi kabul et. Lütfen please please.
<laughs>
Şimdi geri geri gel.
Abi yine ne ipnelik? Yine ne ipnelik düşünüyorsun? Ha?
Geri gel. Lütfen geri gel.
Geliyorum.
Süngerin bir daha ısınışına tanıklık et. Lütfen. <clears throat>
Bir sponge ne oluyor?
Sünger abi. Şimdi süngeri eline al.
Aldım.
Koş. Koş. Gel.
Koşuyorum. <laughs>
Şuraya gel. Atla aşağıya. Şuraya koy.
Atladım. Nere?
Şuraya koy.
Nere?
Arkana.
Arka. Herhangi bir yere mi?
Ha şuraya.
Şuraya.
Evet koş. <laughs> Koşsana.
<laughs>
Hacı.
Bu muydu amına koyayım?
Abi çok güzel değil mi?
Güzel.
Şimdi biz buraya nasıl çıkacağız?
Gel. Yavaş yavaş.
<laughs> Abi süper bir şey. Bunu keşfettiğim iyi oldu.
<laughs> Abi yalnız bir saat neredeyse geçti ve oradaki malzemeye bak. <laughs>
Olsun, olsun.
Olsun. Sünger Bob yaptık deriz.
Aynen.
<laughs> Alo?
Can you hear me?
I can hear you.
Tamam o zaman. Bir daha gideriz. Senle.
Nereye?
Suyun altındaki şeylerin oraya. Oradan almıştım bunu. <clears throat> Orada bir boss var. Boss'u kesiyorsun, bundan düşüyor.
O boss'tan düşüyor düşüyor, o mu düşüyor?
Aynen. Bir de deniz feneri dedikleri şey gördüm. Aç mısın?
Galiba. Bu birazcık da... Aa, tamam, yüksek.
Yay!
Yüksekliği tam ideal oldu lan.
Çocuk park. Yabancıyla gezmemiz lazım. Yabancıya söyleyeceğim.
3. Atakan şu nasıl doldurup gelsene.
Ver. Neredesin? Neredesin? Yabancı nasıl doldur?
<laughs> Bürokrasi.
<laughs> Abi, <laughs> kardeş.
<laughs>
Abi kardeş direkt kardeş.
Bugünün kardeşleri, yarının kelleşleri.
Kelle.
Bile. Amına koyayım.
Kalleş değil mi abi?
Ne bileyim, hatırlamıyorum.
Abi yardım bir şey. Abi Sünger Bey çok yakıştı buraya. Bence sol tarafa da yapalım bunu.
<laughs> Sol bulabilirsen sol tarafa da yap.
Aynen.
Ama o orada kalsın.
Aynen.
Ben kalmasını istiyorum onun orada.
Anıt.
<clears throat> Anlat. Abi bu iskeletler bizim evimizde iskeletler yaşıyor. Duruma bak. Bu hafta sizden evin içini yapmanızı isteyeceğim. İstiyorum yani. İsteyeceğim de değil.
Derken.
Ya evin içini yapın işte abi. Derkeni mi var?
Hiç dekorasyondan hiç anlamam biliyorsun değil mi?
Tamam bizimkilere ver. Ya iki koltuk koy yeter be oğlum. Onu da mı yapamayacağım?
İrem olsaydı o iyi yapıyordu. Tamam.
Oğlum çok seksi olmuş da buralar. Abi.
Abi XP buradan kasılıyor asıl bak.
<laughs>
Sen buranın arkasına geldin mi?
Malikane görünümlü XP Farm. CS alttan tire Dedast yok, Dedast değil de ML Militer miydi neydi, öyle bir konak vardı. Ve en sevdiğim haritalardan biriydi o ya.
Ha, hayır. Ben uzun zamandır CS'de oynuyorum yani var ya. Paslanmışsındır.
Vallahi öyle öyle böyle değildi. Geçen gün dershane sınıf arasında şey yaptık. CS 1.8 turnuvası yaptık.
Ay yenildin değil mi?
O kadar kötü de değil yani.
Olsun. <laughs> Bu kadar mıydı yani?
3 4 evet.
Hatırla baksana diğer tarafta.
Dur. Yabancı.
He.
Yabancı. Ne yapacaktık? Abi unuttum. Şey.
Bir saniye.
Kas.
Biz Dark Oak Wood mu kullanıyorduk? Yerlerde. Atakan
Heh. Blaze aynen.
git şeyden şey al.
Şeyden şey aldım ne?
Marketten.
Ney?
Evet markette değil, şeyde vardır. Şuralara şey yapacağız.
Ne diyorsun ya?
Stone brick, stone brick lazım, stone brick.
Anladım. Stone Brick.
Şu anladın değil mi şuralar?
Anladım. Ben de Stone Brick olması lazım.
Ondan sonra onun etrafına şundan Stone brick sen şey bir üç tane de bir koy.
Al. Oğlum alsana.
Ya Doğa Atakan
Doğanay.
şu 3 tane de bir koy şuraya işte ya. 3-4 tane bir.
Ha.
Sonra al aralarına şundan koy. Atakan.
Dur şey ver onu yabancı koysun. Ben de bir sürü devam edeyim.
Tam sen yabancıya sen söyle. Burada koordine ben ediyorum. 2 gün aldın tabii rütbeyi, herkese şey veriyorsun, emir veriyorsun.
He.
Nasıl his?
Yabancı. Come here. <laughs> Bunları arkamdan <laughs> koy. Yok <laughs> olmadı.
<laughs>
<laughs> Heh. Aşağı atlayacak bu da. Heh, olmadı.
Olaya bak be abi, direkt olay.
Olay ne?
Ay, olay yok işte pek fazla.
Aynen. Hop. Daha arkaları devam ediyoruz değil mi?
Ha?
Daha arkaları kadar.
Nasıl? Aynen oralarda yapın. Ne de olsa bol yani. Yapmışken bitirin abi. Sonra bir daha biz uğraşıyoruz onu yapmaya. Yani toptan uğraşıyoruz.
Dur sana bir şey vereceğim.
Oranın arkasına ne yapabiliriz? Yüzme havuzu falan.
Şey bar, mini bar, pup.
Aynen böyle havuz yapalım. Havuz başında da mini var.
Aynen.
Pup.
Osman bunlar sana lazım olur mu?
Aynen güzel olur. Neyle?
Gelsene.
Bu. Bu.
Andezitleri falan mı diyorsun?
Ba.
Aa, bunlar ne lan?
Hayır, bunlar başka. Bilmiyorum.
Böyle blok mu vardı oyunda?
Evet.
What the fuck? Bunları nereden buldunuz?
Şeyden, şu deniz altındaki canavarlı şeyden çaldım, arakladım.
Bu nereye gider ki?
Hiç bilmiyorum. Builder sense.
Ben onları bir yere götürtüremem ki ya. Şuraya bir alsak. Oldu sanki biraz. Bir başka bir işe yarıyor mu bunlar?
Ya bilmiyorum ya, şu şeyleri sana attığım en sondaki şey var ya. Şu madensi bir şey. Ondan deniz feneri yapıyorsun galiba.
Ha.
Onları deniz feneri için kullanıyorsun. Aydınlatmak için.
Abi bu evde simetri hatası var gibi gözüküyor bana ya. Ama hayır.
Var kanka. Ev komple simetri hatası.
Solla sağ arasında var gibi gözüküyor ama yok. Yani enine yok.
Hani başta yapıyorduk ya da temelinde.
<laughs> Temelde.
Temelde sıkıntı var abi.
<laughs>
Bir degil, iki degil, mahvettin. Biliyor musun şarkıyı?
Hayır.
Sen bu aşkı bana zehir ettin. Neydi? Çiğ köfte yemişini bilmiyorsan. Onun gibi bir şeydi. Yok mu? Yok mu? Ellere bu arada bize yok mu? Efsanedir. Ben burayı çok sevdim, şu arkayı ya. Ha Osman, sen şu arkadaki şeyi gördün mü? Şu Ataman Atay'ın yaptığı evlerin orada kocaman bir tane şey var.
Ne? Fabrika.
Ha, onun gibi bir şey, fabrikamsı gibi bir şey.
Gördüm. Söyledi bana.
Ne yapacak oraya?
Bakayım neresiymiş orası. Tepe Atkına. Kafam çok karıştı burayı yaparken ya şimdi.
Bak görüyor musun daha ileride?
Ha, fabrika yapacak.
Ne fabrikası?
Bizimkinin aynısı.
Niye?
Para kasacak.
Abi bizdeki kullansın.
Daha almadın ki onu oraya.
Ha. Abi yapmasın ya. Ya da yapsın, güzel durur. Kanka Dark Oak muydu o şeyin kullandığı bizimkinin?
Aha.
Ne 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 ne. Kanka chest şey değil mi?
Ne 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 ne.
Ha, ben almışım. Gel yabancı. Başımın tacı. Al.
Oğlum attım daha. Alsana şunu ya. Yoluma <laughs> niye engeller koyuyorsun?
<laughs> Çünkü burası 100 metre engelli koşu alanı.
He, anladım.
Ha, tam da öyle.
Ben şurayı çok sevdim Osman ya. Şu köşeyi. Şu aşağıdaki köşe var ya.
Bu köşeyi mi?
He. Burası evet, su köşesi, yaz köşesi, kış köşesi, ortada su şişesi.
Şurayı. Şu su at şey attığım yere mi? Şurayı.
Şu köşe ya, şuralar işte bu taraf. Arka taraflarda ya.
Yani güzel yer.
Sevdim.
Ben de. Dünyanın en gereksiz build'ini yapacağım bak.
Bakıyorum.
Ya şimdi değil. Yani burası top. Dünyanın en simetrisiz mekanı olacak burası yapınca. Ama olsun.
Abi Ege abi vardı ya. Olsa var ya burayı yıkar.
Abi var ya, yıkar.
Direkt parçalar.
Abi koskoca Babil'de bir blokluk şeyi buldu ya.
Aynen abi.
Bir de bakar bakmaz anladı. Hani ben saatlerce orası için uğraştım. Ve bulamadım.
Yetenek.
Yetenek. Ya delilikle yetenek arasında bir şey. Şu an herkes bizi izlemekten vazgeç.
Sosyopat. Dur abi.
Ha?
Ne?
Ne? Ne? Bir şey demedik.
Ne? What? <laughs> Hiçbir şey yok. Ama güzel yetenek.
Ne?
Harikulade yani. Çiçekleri toplayacak mısın?
Ne? <laughs>
Çiçek çiçek.
Çiçek.
Çiçek fabrikası var ya.
Topladık ya oradaki çiçekleri.
Daha bitmedi mi onlar?
Bilmem.
Lazım olursa diye.
Atakan yalnız bize daha fazla o şey lazım olacak gibi gözüküyor.
Ne?
Şu an kullandığımız ne var?
<clears throat> Yabancıya söyleriz. O adam yapıyor 2 dakikada.
Adam adam. Yabancı diye yazılır, adam diye okunur yani.
Yani abi süper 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 bunu.
Yani.
Abi biçilmez bir şey.
Yani en rastgele build'ini yapıyorum şu an.
Haftaya bu pazar boş musun?
Niye?
Kimseye söz verme. <laughs>
Niye?
Kimseye. Kan şey ya, Zafer cami istiyor da. Yapar mıyız?
Cami mi?
Ha, küçük bir şey. Küçük bir şey. Küçük bir cami.
Ben cami yapamıyorum. Ya Survival'da hiç denemedim.
<laughs> Abi hiç alakam yok benim abi camilerle.
<laughs> Abi yani girdiğimiz çıktığımız da yok ki.
Ay, o kadar değil. Onu <laughs> değil. Ben
<laughs> Yok lan ha, şimdi adamlar harbi yanlış anlayacak. Arada girip çıkıyor yani. Cuma.
ya o kadar da değil abi. Tabii ki girip çıkıyoruz da. Şey o kadar ayrıntıyı bilmiyorum.
Abi şey var onda ya. Simetri. Küçücük bir simetri hatası yaptın mı eline veriyorlar.
Ya dedi sen anlarsın dedi, ben nereden anlayacağım? Ben sadece amelelik yapıyorum.
Ah, özür dilerim. Eski videonun olduğundan, eski videoyu Fraps'tan silmemişim. O yüzden şey kapandı. Yani pek bir şey yapmadık bu arada. Sadece bir blok bile koymadık yani.
<laughs>
<laughs> Zaten bilgisayar bir kastı dedi. Ne oluyor lan dedi.